Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Güneş 14.0 Redstone derslerine geçiyoruz ve bugünkü dersimiz arkadaşlar otomatik set giyim arkadaşlar. Bunu evinize kurarsanız çok kolay, hemen setinizi giyebilirsiniz. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle arkadaşlar bize set gerekiyor. Hangi setlerden alırsanız alın fark etmez. Öncelikle bir tane taş koyuyoruz bu tarafa arkadaşlar. Buradan 3 kare boşluk bırakarak bir tane buraya koyuyoruz. Bir dakika arkadaşlar, 3 kare bırakıp bu tarafa koyuyoruz. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra eğiliyoruz arkadaşlar. Eğilerek bir tane daha üstüne koyuyoruz. Yoksa işlemez, direkt şeyin içini açar. Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle çekiyoruz direksiyon arkadaşlar. Sonra çıkıyoruz bunun üstüne, eğiliyoruz, koyuyoruz. Bunun aynısını yine buraya yapıyoruz. Sonra arkadaşlar ortaya da bir tane basınç plakası koyuyoruz ve bunun içine set koyuyoruz. Bir tane set koyalım mesela, deneyelim hemen. Ben de şu an hiç üstümde set bile yok arkadaşlar, yemin ederim. Gördüğünüz gibi direkt koyduğumuz pantolonu giydik. Ben buraya koymuştum, gördüğünüz gibi yok. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece 10 saniyesi bu kanala ben abi konuşamadım. Kanala abone olmayı ve like atacaksınız. O kadar basit. Bay bay. Hoşçakalın.